İnsan ne zannediyor? Meselenin aslını bilmeyen ne zannediyor? İçgüdü diye hayvanda bir şey var, o da hayvanı sevk ediyor. Peki bunun varlığına dair böyle bir şey olsa zaten çok harika bir şey olurdu. Yani çok çok harika bir şey olurdu. Hayvanın içinde hayvandan akıllı bir şey var. Garip bir şey olurdu ama bizim bu konuda bilgimiz olmadığı gibi biz o davranışa verdiğimiz isimdir içgüdü. Tıpkı kanun gibi. Bu cismi bıraktım. Rakamlara takılmayalım. Bu cismi bıraktım. 10 metreden bir saniyede düştü. 9 metre, 9.8 metre bölü saniye ivme artarak hızı düşer. Yani değişir sürekli düşme hızı. Diyelim ki 20 metreden bıraktım. Biraz önce dediğim gibi 2 saniyede düştü. 30'dan 3 saniyede düştü. Fiziki olarak 10 metre başına 1 saniye veya 1 saniye başına 10 metre düşüş olduğunu tespit eder yazarım işte 1 bölü 2 gt kare. Bu işte belli bir hız artarak yani bu dediğim rakamlara göre değil, farklı bir şekilde düşüyor. Onu tespit ederim. Ben niye saniyede 9.8 metre hızı artarak düşüyor da niye 9.7 ben onu bilmem. Niye 9 değil bilmem. Niye 10 değil bilmem. Ben onları bilmem. Benim bildiğim şu. Bu hızla düşüyor. Bu kadar. Kanun var olanın tespitidir, bir isimlendirmedir, neden değildir. Bu meselede bir felsefi altyapısı olmayan kimse, akli yani aklın doğru düşünmesiyle alakadar, mantıkla alakadar bir altyapısı bulunmayan kimse çok komik bir durumdur. Nedeni, nedenselliği, bir şeyin kanunu neden zannediyor. Kanun bir neden değildir. Kanun diye bizim ifade ettiğimiz şey bir tespittir. Yoksa onun nedeni değildir. Tıpkı içgüdü gibi.